Hemen savunma tedbirlerini tekrar ele aldı. Mayın hatlarını arttırdı. Karaya torpidolar koydu. Soba borularından sahte toplar yaptık biliyor musunuz düşmanı yanıltmak için. Sonra, sonra, sonra Alman danışmanların girişi sağlam tutalım fikrine karşı çıktı. Çok önemli. Niye? E giriş, girişi yoğun tutarsak ezer geçerler. İçeriği sağlam tuttu. Üçe ayırdı savunmayı. Girişteki e, kalelerde ve tabyalarda toplarımız, mayın hatlarımızı koruyan set bataryaları, asıl savunma Kilitbahir'de, Çanakkale'de, Hamidiye'de, Mecidiye'de otuz beş buçukluk, otuz beşlik toplarımız, yirmi dört otuz beşlik ağır savunmamız burada. Şimdi bu İngilizler niye buradan geçecekler müttefikler? Nedir Çanakkale ile dertleri? Şudur efendim. Rus çarı zamanında bir fikir Kafkasya'da e, sıkışınca başı, evet şöyle bir boğazlarda gösteri yapsanız. Churchill, hemen Churchill.